Oyunumun adı P U B G Mobile. Her vuruşum headshot, tam bir olay. Bir tavuğun peşinde yüz kişi çılgın. Sen ayakta kal da gerisi kolay.
Kafamız sağlam bak seviye kaskın, çantam dolu gel yapalım baskın. Beni beni çıkın beni hadi baba saldır, üç beş yetmez çok kill kastım.
Açtım oyunu, telefonum elimde. Dürbünüm sekiz x ve bu şarkı dilimde. Parmaklarım alev aldı, yargı geliyor. Yok böyle aksiyon hiçbir filmde. Bootcamp Paradise soğuk olur weekendi. Airdrop'un peşinde ömrüm tükendi. Köprüde pusu yedim, düşmedim, naber? Attığım mermiler sadece dikendi. Koş, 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 koş hadi koş bak. Geliyor alan, sağ kalamaz hiç. Geride kalan, koş hadi durma.